Skandal görüntüler İzmir İtfaiyesi'nde kayda geçti. İzmir İtfaiyesi Toros Eğitim Merkezi'ne gelen iki kadın sosyal medyada beğeni toplamak için itfaiyenin resmi aracını kullandı.
Şoför sahne itfaiyeci oldu. Mesleği bıraktı. Evet, geliyor. Geliyor. <laughs> Koştu.
Peki bu kadınlar kim? Sokağa çıkma yasağında resmi bir kuruma nasıl girdiler? Araca binme izni kimden aldılar? Her yağmurda su basan İzmir'de itfaiye kimlere emanet ediliyor gibi sorulara C H P'li Tunç Soyer yönetimindeki İzmir Büyükşehir Belediyesi sessiz kaldı. Hayati önem taşıyan bir kurumda yaşanan bu olaya şu ana kadar İzmir İtfaiye Daire Başkanlığı'ndan da açıklama gelmedi.
Nerede? Aşağıda dur dur.
Can kurtarmak için saniyelerle yarışan kurumdaki bu görüntüler tepkilere neden oldu.